I bet I could, bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bet you know. Bust like forty-four when I spit that.
Merhaba Arkadaşlar, TheSersemTV'ye hoş geldiniz. Ben güzel Survival Games'in dördüncü bölümündeyiz.
Hoş bulduk.
Yanımda Arda var.
Hoş bulduk.
Hoş bulmadık Arda.
İki kere hoş bulduk dedim.
Hoş bulduk tamam. Kanka ben direkt rotaya gideceğim, ortaya dalmayacağım.
Ben de. Hadi la sen.
Kanka şu ağacın oradakini alsana, kılıç çıkar.
Ben de öyle yapıyorum zaten.
Hop ben de şuradan tier ikiyi alayım.
Eee.
Hop şuradan tier iki. <laughs>
Rota benimdir.
Rota senin mi? Hayırdır lan sen? Ooo, öne geçti.
Harbi mi? Onu ne oraya gittin? Amına koydum orası.
Oo ben iki tarafına bile bakarım şu an. Kanka adam şimdi kanka diye adam diye bağıracak.
Kanka, kanka bir tarafını bırak. Vallahi demeyeceğim. Bir tarafını bıraksa adamsın. Bırak.
Aa keşke de al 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 lan. Allah al.
İki tarafını da almış. Amına koydum orası.
Al. Allah. Allah Allah. Allah yeter.
<laughs> Yok.
<laughs> Yeter al.
Ama ciddiyim adam bak.
Kanka kılıcım yok.
Benim de yok.
Yemin ederim kılıcım yok şu an.
Ama adam da yok işte.
Ya mal ya.
Sen oradakini al. Aha. Tahta balta, bu kadar güzelini görmedim hayatımda.
Kılıç. Kanka demirin var mı?
Yok vallahi yok.
Abi olsa demir kılıç yapacağım. Abi gerçi stick yok.
Anemia, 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 anina.
Kanka al şunu, al şunu, al şunu. Demir pantolon. Adam var, yemin ederim.
Geri dön, geri dön.
K- kanka.
Elle dön, elle. Oo adam.
Hayır hayır hayır, kılıçlı.
Adam hacker. Kur'an çarpsın hacker.
Kılıçlı. Kılıçlı kılıç.
<laughs>
Kanka yukarı çık kılıçlı.
Kanka ben öldüm.
Kanka yukarı çık kılıçlı.
Kanka çıkamıyorum, öyle kolay mı sanıyorsun?
Lan ben nasıl çıktım?
Kanka yukarıda elle vur kanka Allah aşkına.
Kanka kılıç arıyorum dur.
Dokunsa öldüm yani. Üç kalp.
Allah çarpsın kılıç. Allah çarpsın.
Kanka Allah aşkına neredesin?
Gel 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 gel. Dön oradan dön. Katniss atacak sana. Dikkat et. Oh hacker. Galiba.
Yeni mi fark ettin?
Allah çarpsın hacker. Kestim.
Kanka benim olduğum yere gel.
Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Benim olduğum, benim olduğum yere gel. Ben ona...
Yarım kalp.
Benim olduğum yere gel bak ağzını sıçacağım orospu'nun.
Kanka yarım kalp kestim.
Ha?
Evet yarım kalp kestim.
Doldu mu canım?
Hayır.
Hayır hayır kalp mi?
Ee, bir buçuk.
Ha iyi.
Kanka sana yayın var.
Kanka adam var. Kılıç ver.
Al kılıç. Adam geldi kanka, iki buçuk. Kanka kaç. Senin kaç kalbin var?
Onu
Onun geldi lan lan. Sen orada eşya boşaltana kadar.
<laughs> boşaldı.
Ya kanka niye her şeyi yanlış anlıyorsun?
<laughs>
Kanka ben dalsam mı ya?
Kanka ikimiz de dalalım. Benim canım full.
Abi tamam o zaman. Benim de altı gibi bir şey. Ben de buna daldım.
Abi onu ne? Bana ne doluyorsun? Ona ne kodum olsun?
Kaç kaç kaç. Benim canım var. Uf renkte gel.
Benim de var.
Lan. Uçtu oğlum. <laughs>
<laughs>
Oğlum ne yaptık lan?
<laughs> Uçan adam sandı.
Kanka, kanka sakın ayakkabı atma oraya. Ayakkabı atarsan var ya.
Kanka altmışım.
Harbi misin? Ne ayakkabı attın?
Kanka e, altın. Al içine gir.
<laughs>
Kanka ne olacak ya, gir. <gasps> Tamam vurmayacağım, gel gel. Vallahi vurmayacağım, gel gel. Attım attım.
Ya neyim ya?
Bak atarsam var ya.
<laughs> Tamam.
Fena var ya.
Dur dur.
Hayır hayır. Tamam tamam tamam, boku çıktı tamam. Adam var, yemin ederim adam var. Boku çıktı tamam.
Ben de... Tamam boş ver. Adam varsa ben de varım. Onu öldürdüm. Ha.
Kaç kaç kaç.
Öldürdüm öldürdüm.
Ha.
Kanka bir bulsa gider ama.
Kanka bir bulsa gider de çok uzağım.
Anivia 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 da da.
Hmm.
Amına
Eğer daha çok Survival Games istiyorsanız aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın.
bir bus, bir bulsa.
Hayır, atamıyorum ya. Hadi koş koş.
Kanka bir adam daha var orada. Ama neyse o da.
Nerede? Kanka buna o kadar koştuk buna ya.
<laughs> Vallahi alırım ki. Onun bir tane vurdum.
Hadi. Kanka bir düz yürüsen var ya. Heh, tamam.
Oo diamond.
Bende de var, versene.
Sen bana versene.
Kanka videodayım ya, yeter ya.
Hadi, hadi videodasın hadi. Ha kanka.
Bir de ben sana var ya atmıştım Alaska'nda.
Tamam verdim ya.
Tamam ya.
Tamam verdim.
Al sen de şunu.
Ya tamam istemiyorum abi.
Al al şunu şunu.
Ya tamam. Bu gerekmez bana.
Olsun, sen yine de yap. Bir demeç bir demeçtir. <laughs> Minecraft, Minecraft sözcü abisi.
Amına koyayım.
Aha demir set adam var, kapışıyor.
Dur. Çekil geri, öleceksin. Ben öl.
Çekilin yoldan, bir bela geliyor. <laughs> Çaktırma lan. Kanka kapışıyorlar, ben clean up yapıyorum.
Amına koydum onu. Neredeler?
Diamond kılıç. <gasps>
Dön geri, dön dön.
Allah çarpsın, öldüm. Oo.
Dön kanka kaç. Amına koydum orospusu. Aa altın elmaydı. Dön abi dön dön dön.
Dön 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 dön.
Sol sol sol. Kanka yollarımızı ayırmayalım.
Kanka gel. Kanka vurma dur.
Kanka bas.
Kanka dur.
Ya dur. Amına koydum nereye gidiyorsun?
Kanka baya.
Geri zekalı.
Sen neredesin? Heh. Tamam.
Hı.
Oh, oh, bir tane daha.
Hadi seni adama vursun.
Aha kovalıyorlar birbirlerini, dur. Dur hop.
Amına koydum orospusu.
Lan yanlış yere attım.
Amına koydum orospusu bana bak.
Vuramadım. Kanka kaç.
Bana bak bana. Amına koydum onu. Koydum onu koydum onu koydum onu koydum onu.
Oo.
Ne yaptın ya sen ya? Amına koydum onu.
Lan. Oha.
Aa dört kalp.
Kaç kanka.
Uuu.
Kestim yarım kalp.
Yemin et.
Kanka yarım kalp.
Yemin et.
Yemin edemem, videoda görürsün. <laughs> Allah çarpsın, tamam tamam tamam. İki buçuk bak.
Doğru mu?
Atma üstüme atma.
Kanka vurma lütfen, vurma lütfen. Kanka ben ok yapıyorum, koru beni.
Vallahi koruyamıyorum ben de şu an itemlerimi. Buradan gidiyorum.
Of altın.
Adam
Kanka ödeştik. Ödeşmedik mi ödeştik, tamam.
ödüm bokumun içinde
Kanka <laughs> ödeştik ödeştik.
amına koyayım seni. <laughs> Ben sana iki kere yaptım.
Evet evet evet. Evet. Öldüm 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 öldüm. Öldüm ya. Ben öldüm lan. Hmm. Bura, burası var.
Kanka ok versene, hiç okum yok ama.
Kanka benim çok mu var sanki sana?
Yemek ver bir de ok.
Oo, az önce Türkçe konuştum.
Yemek ver bir de ok ver.
Ne dedim biliyor musun? Dur adam var, yemin ederim adam var, dur.
Tamam yemek ver bir de ok ver. Lan yemek.
Al al adam adam al al adam al.
Azıcık da ok hayvan. Orospu.
Al şunu al, bitti, benim de bitti.
<laughs>
En çok senin şu an lan.
Siktir lan.
İkili team versus ben diyorum.
Kim bana Skype'tan mesaj atıyor? Kanka, kanka öyle yazacağını koşsana, mal mısın sen?
Kanka, kanka yakacak, sen mal mısın?
Ha? Tam beni yaktı.
Sen malsın.
İyi koy.
Sen çok kolay yanıyorsun.
Harbiden.
Yakacak, yakacak. Uf, rekte gel.
Geri çekil. Aman koydum onu.
Kanka yanma, yeter yeter. Kanka sen çık çık, sen oynama oyunu. <laughs>
Kanka iki kalbim kaldı ya yana yana.
Kanka o zaman sen hiç dalma. Benim canım full.
İki buçuk ya, şaka yap.
Aa, oltası bitti malın.
Amına kodum.
Oha ya, bir kere vurdu ya.
<laughs> Kanka da hiç diamond'ın var mı?
Ee, yok valla.
Kanka iki tane diamond'ım var ya.
Tamam o zaman mal yapsana. <laughs> Oha.
Emir bir elimdekine bakar mısın?
Ha. Kanka çat.
Bir tane artı gerek yok.
Kanka demire.
Artıya gerek yok.
Lan öldüm.
Vallahi.
Dört kalp gitti.
Yeter. Vurma. Atla lan beni çöplerimin içine. Biri arıyor.
Kanka yeter.
Emir ner arıyor.
He. Tamam.
Arayayım da.
Kapat.
Yeni aldım.
Tamam.
Ya bir daha.
Kanka e, şey yapsana demir.
Vermiyorum lan.
Kanka çakmak yapacağım ya. Çakmam yok.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Abi adamı bak böyle yakarım tak diye böyle ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Aa ben yaparım.
Lan gitmiş başlıyor hadi.
Yaptım. Üç tane kendime yaptım.
Bana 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 lan.
Kendine Müslüman.
Dur kendime iki tane yaptım. Bir tane kanka.
Kendi Kendine Müslüman.
Sus lan pezevenk.
Lan yenmiyor lan. Lan ana.
Adam team team.
Kaç. Kaç abi.
Team.
Abi kaç, arkamdan geldi.
Lan tabii. Ananı sikeyim dört kalp. Kanka!
Kestim.
Ya yeter ya yeter ya. Amına koyayım çocukları.
Uf, nereye çaktım of. Kanka. <laughs> G G. Abi ya. Neyse beyler, ee, çok güzel videonun daha bir sonuna geldik. Ee, bir dahaki Survival Games videolarında kadar görüşmek üzere.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Arda'nın kanalında aşağıda bulabilirsiniz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar emeğe. Kendinize iyi bakın. <laughs> Ve bye bye.